Ya birader hiç pişmanla böyle girme sakın geçti sipariş etmeyin. Merhaba arkadaşlar, ben Mucit, zaten beni biliyorsunuz. Bugün gece üçte taş kadayıf sipariş edeceğim. Ne olacak ne olmayacak. Hiç videosunu çekmedim ama şimdi çekiyorum. Bu tarz videoları istiyorsanız like babamı unutmayın. Şimdi hazırsanız gece üçte bu makal pardon, gece üçte taş kadayıf sipariş edeceğiz de. İlk defa böyle bir yer duydum. Hepsi kapatıldı ama nasıl kapanıyor bilmiyorum. Adam gizli konuşuyor. Şimdi arıyorum arkadaşlar. Alo. Ya delireceğim birader, delireceğim değil mi sen? Ya hocam sen her yerde sen sıkıyorsun ya. Bu ne ya bu? Sabıtıya söyleyeceğim seni ya. Şimdi onu, onu bırak da. Sen şimdi taş kadeh mi veriyorsun? Var mı sende taş kadeh hocam? Neli var? Oğlum böyle taş kadeh mi olur? Fıstık var mı fıstık? İçinde ceviz var değil mi? Bol. Tamam. Buraya kremalı istiyorum var mı? Var mı? Koyuyor musunuz? Ya ben istiyorum hocam, koyar mısın? Tamam hocam koydum ne ya? Koy işte ya. Kaç para bu? Bak gene beni delirtme, kaç para bu? Altı. Şuradan ucuz veriyorsun hocam sen. Normalde camla geliyor hocam yani. Ne düşünüyorsun bunun konuda? Kafamı yedim birader, tamam. Ne zaman gelirsin? Hemen orada mısın? Kardeşim. Hemen hazırlaman gerekiyor. Hemen oradayım diyorsun da hemen hazırlaman gerekiyor. Kapat lan. Bu neydi oğlum bu sapık, sen söyleyeyim. Hemen geleceğim diyor. La önce öyle bir hazırla sonra gel manyak. Kafayı yemiş ya. Bu ne ya bu? Hemen geleceğim diyor sen. Ben ne yapacaktım lan? Evet tamam. Bu ne birader, bu ne bu ne? Bu, bu ne? Başımıza ne gelecek bilmiyorum. Ya ne olursun bir doğru bir bir bir. Bu ne? Her gittiği koyda farklı oluyor. Gençler bu neden bana fotoğrafını kusura bakmayın. Ne ya? Kafayı tırlatmış bu ne ya?
Bu ne? Bu ne yani? Arkadaşlar. O gözüm aslında. Emine, Emine. Adına delireceğim, delireceğim bir. Ben harbiden deniz delimi çekeceğim ya. Yine Mommy Long Legs mi gelecek, kim gelecek diye. Adam cepteki ve cepte bir daha aramış lan. Bakın bu cepte gider hangi kartı gelecek? İnşallah P J bu kabul mi gelecek? Ne olacak ve ne olmayacak göreceğiz. Sezon veren kişi kim olacak merak ediyorum. O merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir eleman gelecek? Tırtıl mı yoksa P J bu kabul mi gelecek bilmiyorum. Şimdi de istek istek de istemedim. Ben şey istedim o. Ayran istedim. Yani şaka yaptığını istedim. Şaka istedim. Ee, ne istemiştim? Limonata istedim. Bakalım gelecek mi? Bekleyeceğiz. Bu son olsun arkadaşlar, bize geçti bir şey sipariş etmeyelim. Bak siparişimiz geldi herhalde. Eee? Henüz kimse yok. Oğlum yukarıda birisi geliyor. Bu hayır geleme. Ne? Ali. Ayında mı alacağım? Aldım. Kaç para bu? Adı mı? Hocam. Tamam oğlum yukarıdan geldik. Kimse gelmedi ki. Ayından vereceksin. Al. Lan bu. Lan bu yoksa. Piçi bu kabili ben sana demiştim o geldi. Abi. Bu korkunç yıkalıyor. Ya Mommy Long Legs'ten beter diyorum. Hesap aynısı olmuştu Mommy Long Legs geldi ama farklı kuyu olarak ne geldi? Piçi bu kabili geldi bak. Ben çok birader ne diyeyim daha. Önce bir şunu bir bu kenara bırakıyorum. Şunu bir açıyorum birader bakayım limonun. Bunları sıvı limonata birader. Ben böyle bir limonata istemedim ya. Bu nasıl bir limonata? Bakayım tadına. Bir bile.
İki de yak. İki de aldım. İki de yakalayamadı. Yakalayamadı ama yakalasaydı. Sıkıntı var. Bu arada böyle böyle bir kutu mutuya koymuş. Mok yani. Ama ben hiçbir şey anlayamadım. Mok yani hiçbir şey anlamadım. Ama böyle özel koyum yok yani, pardon. Özel bir koyum yok yani. Hani böyle açıyorum böyle. Böyle kağıda sayılmaz. Abi kağıda sayılır bu üçüncü değişim ama. Dur. Üçüncü değişim demedim şimdi bize bize. Mukabele mukabele gelmesin şöyle yakalamazsın neyse. Yani söyleyeyim neyse. Biz buradan nasıl açacağız? Oğlum ya. Bir mi ne? Bir saniye arkadaşlar. Evet bismillah. Aga bak geldi. Bak arkadaşlar. Gel gel. Açıyorum. Bilmiyorum orada bilmiyorum ama üstüne tarih dökmemişler. Yalnız ben bunu tarih dökeyim. Ama ikiye bölünmüş lan bu. Ben bunu tek lokmada ye. Yiyorum arkadaşlar. Dur bir saniye, benim bir eldiven takmam lazım. Çünkü bunu elle yemem yani. Çünkü ben bunu elle yemem lazım. Yanlış mı? Ben de doğru biraz. Güzel, içinde ceviz dolgu. İçinde ceviz falan. Güzel yapmış ya. Ben beğendim ya. Hani böyle güzel. Güzel. Bak bu. Bu tadı biraz değişik lan bu. Bu tadı biraz farklı. Sakız gibi lan bu. Bakayım. Hı. Ben şaka yaptım. Şuradan bir. Hı. Bunu bunu. Çok da bunu.
Bu ne ya? Ya bak ben normalde taş kadayıfı böyle yemezdim ya. Bu ne ya? Bu, bu ne? Al işte bir. Oğlum çay döktüm de yani bunu ne olmuş ya, bunu bozmuş mu? Bu ne bu? Anlayamadım birader. Ne oluyor birader? Ben bunu bakıyorum ya. Ne oluyor birader, ne oluyor? Jumpscare mi? Hayır ama oğlum jumpscare sesi duydum lan. O kimin jumpscare? Sen duydun nasıl? O nasıl bir jumpscare sesi? Azıcık bir de ben anlayalım ok ya. Bak ben burada. Böyle bir bak yok. Burada var mı? Ha? Orada şey gördüm. Bak. Hadi bak. Anladım. Bu. Arkadaşlar. Arkadaşlar ilk gördüm. Anlamadım. Lan. Bu ne? La bu ne? Ne oldu? Lan. Ağzıma patladı lan. Bu ne lan? Bak lan bu ağzıma patlamış bile. Kim oğlum bu, bu kim bu kim bu kim? Kim benim ağzıma patlıyor? Ağzıma bir şey patladı ama ben anlamadım oğlum bu kadar şey ne? Bu hayır mum yok değilse o pişmek istedim. Mum yok değilsin jumpscare mıydı lan o? Onun sesini duydum yok. Ne? Ne? Abi dur bir saniye bir saniye bir saniye ne yapmam gerekiyor? Sonra oyun oynamayacağız lan. O biçimde. Sen ne yaptın lan? Ee, benim başını seveceksin ne? Parayı ne? Oh! Parayı onun başını seveceksin.
Ne dedi lan o? Ne? Anlayamadım ne dedi? Sen ne yaptın benim pastası yapıyorsun. Bana burada ben masraf falan bir şey dedi. Anlayamadım bu ne ya? La acaba patladı, kim kim patladı acaba? Lan şöyle olsaydı, kamera burada olsaydı anlamazdım yani. Ben hiçbir şey anlayamadım ok yani. Sen anladın mı? Mok, sen biz bir kolayla molayla yiyelim. Yoksa ben bir kafası yazacağım. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Lan oğlum böyle bir şey görmedim ben. Böyle bir şey görmedim oğlum ben. Yoksa ben ne anlamadım lan? O ne? Düz ne? Düştüm ok. Hadi, hadi lan buradan. Ay. Hadi lan ben anlayamadım ne oluyor, niye aksiyon bastırdık ya. Ben pizza bırakabilirdim ondan söyleyeyim ama bu mum yok des neden geldi lan? Desem sikenin sesi duydun mu? Onu duydum de. Anlayamadım birader, bu ne bu, anlayamadım ya. Anlayamadım birader, sen anladın mı? Gençler ben videomu kapatıyorum. Kendinize bakın, anlamadım. Ben hiçbir şey anlayamadım. Siparişimiz geldi ama. Hadi görüşürüz.